Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Şu an muhteşem bir lezzet noktasındayız. Yanımızda Emin Bey olacak. Bakalım bize hangi güzel lezzetlerden bahsedecek. Hep birlikte izliyoruz.
Evet, Eskişehir'deyiz biz. Burada 7 yıldır hizmet veriyoruz. 10 çeşit, 15 çeşit pidemiz var. Genelde paket olarak çalışıyoruz. Arzu eden telefon açıyor. Evine kadar hizmet gönderiyoruz.
Ne zaman başladı serüveniniz? Nereden aklınıza geldi böyle bir işletme açmak?
Bayağı yıllar önceden başladık. Şimdi devam ediyoruz. Bir 7-8 sene olmuştur. Evet.
Peki Emin Bey, dedik ki muhteşem lezzetler. Bu lezzetler arasında neler var? Bunları sayalım izleyicilerimize.
Tabii. 10 çeşit pide demiştik. İşte kıymalı, kaşarlı, kuşbaşılı, sucuklu, pastırmalı, karışık pidemiz var. İsteyen olursa lahmacun da veririz. Yanına ayran gönderiyoruz. Menümüz var. Nasıl arzu ediyorlarsa telefon açıyorlar, gönderiyoruz.
Her türlü meşrubatı da burada bulabiliyoruz sanırım.
Evet, her şey var.
Peki sizlere nerelerden ulaşabiliyor izleyicilerimiz, sipariş vermek isteyenler?
Genelde bölgemiz belli bizim. Belli, telefon açtıkları yerden gönderiyoruz. Fazla uzaklara değil, böyle 8-10 mahalleden siparişlerimiz geliyor. Sürekli hizmet veriyoruz yani.
Peki burada çok güzel bir kadronuz var. Kadronuzda kimler var? Biraz onları sayalım.
Evet, ailece çalışıyoruz biz burada. 5 kişiyiz. 2 de elemanımız var. Onlarla hizmete devam. Toplam 7 kişi.
Efendim biliyorsunuz ki pandemi dönemindeyiz. Covid-19 salgını var ve ne tür tedbirler aldınız acaba? İzleyicilerimize bunlardan bahsedelim. Nasıl bir çalışma sistemi izliyorsunuz?
Genelde paket olarak çalışıyoruz. İşte masa siparişleri dükkan kapanınca pakete devam ediyoruz. Paket hizmeti sürekli devam.
Peki hijyen konusunda nelere dikkat ediyoruz?
Evet, biz gerektiği zaman her türlü hijyene önem veriyoruz, çalışıyoruz. Yani bizim için temizlik, kalite, hizmet ön planda gelir.
Efendim bu lezzet noktasından sonra bir sonraki durakta görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.